Şakaya bak. Böyle şaka mı olur? Bu şaka değil. Bu kaka. Allah Allah. Allah. Of of of. Of, suratı gitti. O suratı gitti, o güzelim surat gitti. Kız güzel miydi bu arada? Ay yine ağda yapıyorlar ya. Bu ne yaptı o dayı? Ay ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harikalar yaratacağımız bir videoyla karşınızdayım. Bir takım videolar izleyeceğiz ama bu videoları izlerken içimiz yer yer kıykılacak, yer yer parçalanacak, çok acılı ve sendromlu bir video olacak. Acı sevenler bu videoyu izleyebilirler. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı arkadaşlar sakın unutmuyoruz. O zaman herkes en rahat pozisyonunu alsın. Ladies and gentlemen, videomuz başlasın. Çok seksiyim ya. Evet, ne yapıyor? Oturan bir kişi. Ay ayağı yara bant. Hii, sakın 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 sakın. Of of be. Siz manyak mısınız ya? Var ya ben onun yerinde... Allah'ım Allah'ım benim içim acıyor ya. Ben o efendi gibi oturan adamın yerinde olsam yemin ediyorum bak gelmişiyle ve geçmişiyle belli ki bir problemi var. Bunu bana yapıyor. Onu yüzleştiririm bütün ahir ömrüyle. Manyak mısın ya? Yapılır mı bu insan evladına? Hiç mi vicdan yok? Yok anam, bunlarda vicdan yok. Edepsizlik, cibiliyetsizlik had safhada ya. Şakaya bak. Böyle şaka mı olur? Bu şaka değil. Bu kaka. Böyle şaka olmaz. Daha kaçıncı saniyesi, kaçıncı dakikası videonun? Bak canım burnuma geldi. Evet. Bu ne yap? Ay Allah'ım, suratına ağda yapıyor. Sen manyak mısın? Bir de gülüyor. Allah Allah. Allah. Of of of. Of Allah'ım canını çıkardı. Etini böğrünü çekti onun be. Şu ciğerim yırtıldı, ciğerim ya. Ciğerim deyip karnımı göstermem de ayrı oldu. Adamda da manyaklık var. Sen bütün komple suratını niye ağda yapıyorsun? Şuralarım çekildi ya. Bana dediydiler bu videoda çok acı çekeceksin diye. İyi dedim, ne kadar acı çekebilirim? Çekiyorum. Zulüm şov bu da ya. Aklı selim bir insan suratını ağda yaptırır mı? Ben normalde de bıyıklarım bak ben gidip de kendim alırım. Millete aldırtmıyorum. Yapamıyorum ya. O suratımda el olunca bana zaten fenalık geliyor. Beni basıyorlar. Sinirleniyorum hemen. Kendiniz ağda yaptığınızda canınızı daha çok acıtırsınız. Hunharca kullanırsınız. Hayır o değil. Siz kendiniz ağda yaptığınızda hazırlarsınız vücudunuzu falan ya. Evet acımayacak acımayacak. Onda bile bana fenalık geliyor. Bunda ben ruhumu teslim etmiştim. Ben o adamın yerinde olacağım. Ama işte geri zekalı kendi bile isteye suratına ağda yaptırmış yani. Sakal derdinden bir aylık kurtulmak istedi herhalde. Evet burada ne var? Ay Allah kahretmesin. Kapının bak altından geçiyor parmak.
Of, çok içim kıykılmadı. Çünkü o arada sadece bir etini sıkıştırıyor. Hafif bir sıkıştırma var. Ama anam o kapı boşluğu altı falan o kadar olur mu ya? O ne ya? O kadar boşluk koyacaksanız o kapıyı koymanıza gerek yok. Her gün benim için o kapıyı açtığımda küfür sebebi o. Benim neden narin, minnoş ayak kollarım neden darbe üzerine darbe görsün? Bir de her Allah'ın günü. O kadar video çekeceğinize alın elinize testereyi. Kapının altını vız vız. Testere bitti. Testere mi? Kereste miydi? Ay neyse ne. Kesin onun altını. Evet. Bunun neresi acı çektirecek bana? Anlamadım. Onun bana neyinin acı çektireceğini anlamadım. Muzu dilimliyor. Dilimler ayrılıyor suda falan, parçalanıyor böyle. Ne oldu? Burada acı nerede? Neyse. Ne diyeyim? Fuck off. Evet. Bu ablamız spor yapıyor. Evet. Of! Suratı gitti. O suratı gitti. O güzelim surat gitti. Kız güzel miydi bu arada? Görmüyorum ama fiziği falan güzel. Güzel bir kız herhalde o. Gitti suratı dağıldı ya. Ama bak böyle tehlikeli yerlerde yapılır mı? Yapmayın. O ne yakmıştır o suratını. Biz bile hissettik bu acıyı. Bu kız ne yapsın? Size soruyorum. Şimdi bu kız ne yapsın? Hiçbir şey. Acısıyla yaşayacak artık. Evet bu yakışıklı. Ha ah bak yakışıklı dedim, kafayı gitti vurdu. Nazarım değdi çocuğa. Uf nasıl acı. Şurası hele çok fena bak. Ben şeylerden çok korkuyorum. Atıyorum biliyorsunuz benim boyum posumu yok. Haliyle dolap molap kafama vurma ihtimali de yok. Ama atıyorum tencere açık diyelim. Yere de o anda bir şey düştü. Eğiliyorsun tamam mı? Tık kalktığında o kenara kafanı vuruyorsun ya. Yıldızları buranda görüyorsun arkadaş. Ben yaşadım. Çoğumuz yaşadı. Kafanı bir de vurduğunda böyle bütün beynin böyle oluyorsun ya. Sonra ayıldığında yeniden doğmuş gibi hissediyorsun kendini. İşte o his paha biçilemez. Evet, bu çocuk ne yapıyor? Evet. Ne yapacaksın onu? Evet. Süper zekalıya iyi bakın arkada. Of! Ne denir? Kendi etti kendi buldu. Ben de Mahmud'un malağı gibi izledim. Benim canım yandı ya. Çok kötü ya. Bak orada çık diye bir ses çıktı yani. Yok anam yok. Keşke beyin böyle alıp böyle hediye verilebilecek bir şey olsaydı. Giderdim verirdim beyni olmadığını düşündüğün insanlara. Ama maalesef öyle bir şey yok. Anca böyle uzaktan bakıp çok üzücü, çok vahim durumlar bunlar diyebiliyoruz yani. Evet, ne yapıyorlar? Ay yine ağda yapıyorlar ya. Ay yine ağda yapıyorlar ya. Bu ne yaptı o dayı? Kaç yaşında adamsın? O hareket sana yakıştı mı? Yakıştı mı yani? Dil nasıl sarkıtıyor? Allah kahretmesin. Ağdanın üzerindeki saçlara bak. <gasps> O ne kirpi gibi maşallah.
Ha, jilete dönmüşler. O adam o acıyla yaşayamaz zaten. Ama dayı yani. Senin akranların giderler kıraathanede okey, pişpirik, batak falan oynarlar. Sen gelmişsin ağda yaptırıyorsun. Garip garip pozlar. Ama var ya nasıl canı yanmıştır ya. Kız benim iki tel saçım çektiklerinde böyle gözüm doluyor. Narin telli saçlarım olduğundan mütevellit. Evet, bu ne yapıyor? Patates cips yiyor. Aldı cipsi. Ne yaptı ya? Cipsi aldı, yere döktü. Arkadaki mi burada? Anlamadım ki ben onu. Oh, bu ne yapıyor ya? Oh! Oh! Bu ne yapıyor be? Ay ne güzel. Onu da sıkamazsın herhalde. Ama nimet gidiyor ama yumuş yumuş slime videosu gibi. Oh! Bu ne? Anam bu çöpteki donutlar hele bunlar. Çere çöpe döktükleri donutlar hele bunlar. Evet arkadaşlar, trambolinde zıplıyormuş bu süper zekalı. Kolunu kırmış herhalde. Evet. Ay anam, bileğini onu ne olmuş o? Allah düşmanımın başına vermesin ya. Evet, sandalyeyle oynuyor. Aferin. Aferin. Ama bu bana biraz kasıtlı yapılmış gibi geliyor. Kurmuş kamerayı, koymuş oraya. Kendini öne doğru itiyor. Ne bileyim. İçim acıdı mı? Hayır acımadı. Diğerlerinin yanında bu hiçbir şey. Kimse kusura bakmasın. Evet. Bu ne yapıyor? Of! Götüne kaktüs girdi. Valla. O nasıl acıtıyor biliyor musunuz o? Vallahi gitti. Girdi. Bak girmiş. Orada küçük bir şeyler görüyorum ama. Evet. Çorapla ıslak yere basıyor. Sokak gibi bir yer herhalde bu. Ay çok acı çektim şu anda. Ama bu beni sinir ediyor. Bu olay beni cidden sinir ediyor. Yemek yerken bunu yaparım ben mütemadiyen bu arada. Evet, ketçapı oraya koymuşlar. Espritüel bir yaklaşım. Şöyle bir şey gördük biz. Onu geç. Bu köpeği mi tıraşlamışlar? Sosisten kek yapmışlar. Koltuk altı kremini ısırmışlar. Çirkin o. Onu kim ısırmış be? Onu konuşamam. Diğer yan taraflara bakarsanız biraz belli oluyor. O biraz kullanılmış bir koltuk altı kremi. Onu kim ısırdıysa üst tabakasında, gırtlağa gelen kısımda koltuk altına sürülmüş yer de mevcut. Bunun düşüncesi bile benim şu an beyin damarcıklarımı mahvediyor ya. Ha, bu acıtıyor acı. Cidden anlık bir acısı var ama o anda adamın ağzına tükürüyor.
Bu acıyor yani. Bak al, bu ayağın çektiği nedir? Bu da çok kötü acıtıyor. O serçe parmak diyor ki dile gelse Allah cezanızı vermesin, sıçtınız ağzıma diye. Öyle bir dile gelir. Ama bu ayaklar gerçekten çok çekiyor. Bütün hayatın acısını bu ayaklar çekiyor. Şu son izlediğimiz iki videoda bunun örneğiydi. Evet. Bak şimdi anlayış. Onu bastırsana parmağını, öyle alırsın. Bak ipi de yerleştirmeye çalışıyor. İpi bir güzel diye bir yalayacaksın. Şöyle tutup tık tık diye giriyor. Güzel yalaman lazım ipi ama. Öyle salla başı olmaz. Peki ben nereden mi biliyorum? Küçükken overlockçuda çalışmıştım. Oradan biliyorum. Evet. Bu ne? Ha, ağzından saç çıkıyor. Buna ben de ayarım. Böyle o değiyor damağın. Böyle garip garip triplere giriyorsun ya o anda. Al işte. O kadar ıslat ıslat tam yiyeceksin, dökülsün. Bu ne yapıyor? Ah! Ah be! O çok çok bak. Çok kötü o ya. Telefonum çalıyor. İyiyim bir tanem, sen ne yapıyorsun? Bu videonun Allah cezasını vermesin. Profesyonel bir tırnak yiyici olduğum için bu video benim etimi, pirçeğimi, o kenar et acısını o kadar iyi biliyorum ki bir de o şu üstten de bir şey aldığında yanlış yerden o eti kopardığında nasıl yaktığını biliyorum. Manyağın yaptığı, hayal kurdurttuğu bize şeye bak ya. Bu hangi vicdana sığar? Bu hangi cibiliyete sığar? Kelime bulamadım. Bu hangi işte? Evet, gözü kapalı. Of! Gitti, gözü kapalıyken kıza gitti vurdu bak. Bak! Ona vuracak. Of! Gitti boynuna vurdu. Onun yerinde olur var ya, bir dalarım ona. Gözü kapalı mapalı dinlemem. Vurdun işte bir tane bir şey hissediyorsun. Niye yapıştırıyorsun? Bak o kasıtlı yaptı oradaki o sarışın. Bak yemin ediyorum öyle yaptı o. Resmen nefes alıp verişim değişti ya. Bence son videoda kesinlikle bir art niyet mevcut arkadaşlar. Orada çünkü ilk etapta vuruyor domuza. Hissediyorsun sen. Düşüyor yani. Sen gelip de bir tane daha niye yapıştırıyorsun? Gitti boynu. Sopa kırıldı kızın boynunda. Evet. Ha, bak bu olay mütemadiyen bu olay da herkesin başına gelmiştir. Yazık bir durum bu. Bu da çok yıkık bir durum. Anam orada ayakkabı bağcığını yapıyorsun. Her şey bir anda dökülüyor. Orada atıyorum bir kafenin önündesin falan. Herkes sana hiç işleri güçleri yok. Herkes muhabbetini bitiriyor. Hepsi sana kesilip bakıyor böyle. Bak ne zaman benim başıma böyle bir durum gelsin, kafama hep kaldırdığımda bütün insanlık böyle. Olay bu. Ha, bu acı çektirdi mi bana? Çektirmedim. Bu videoda bir hayat dersi yatıyor. O da şu. Eşyalarınıza, pirçeklerinize dikkat edin. Adlı hayat dersi yatıyor. Ay yine çok espritüelim ya. Her güzel şeyin evet bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.